Adamlar itiraf edecekler dedim değil mi?
Dediniz hocam maşallah. yirmi dört saat içinde cevap verdiler.
yirmi dört saat sonra itiraf geldi.
Evet.
Bak dedim o eylemi homoseksüeller yaptı dedim. O yapan da homoseksüel dedim.
Evet, ona da yirmi dört saatte cevap geldi.
Şimdi söyleyecekler onlar dedim. Şakır şakır şakıdılar. F B I acayip direnmiş. Ailelerini, arkadaşlar o homoseksüelleri falan toplamış. Sakın söylemeyin homoseksüel olduğunu falan demiş. Ailesine de söylemişler. Kız arkadaşlar herkesin homoseksüel olduğunu söylemeyin demişler. Ama insanların ağzı torba değil ki bize <laughs> söylüyorlar işte.
Obama söyledi.
Ya <laughs> şakır şakır şakıyorlar. Son bir ümit öyle düşündü. Fakat baktılar ki birileri söyleyecek. Şakası da yok işin. En iyisi itiraf edelim dediler. Bu sefer devlet çapında itiraf ettiler. Önce herkese tedbir almışlar F B I. Aman demişler bunun homoseksüel olduğunu söylemeyin. Ben söyleyeceksiniz dedim. <laughs> Söyleyeceksiniz. İradeleri kazanıyor. <laughs> İradeleri hemen kırılıyor böyle. Söylüyorlar. E söylemese kaç yazar?
Evet.
Yani.
Sizin bildiğinizi anlayınca hemen itiraf ediyorlar.
Yani <laughs> ne diyelim herhalde. Yahut yeni tabirle Harold. <laughs>